Kendisini muhalefet gibi yansıtan ama her fırsatta bize parmak sallamaya alışmış bir güruh var. Biz ortak yönetim dediğimizde, bundan 4-5 ay önce, 5-6 ay önce birlikte yöneteceğiz dediğimizde ya ne kadar oyları var da birlikte yönetecekler. Ya kardeşim, ittifak ne demek ya? Ne oyla hesabından bahsediyorsun sen? Veya daha sonra, şimdilerde de onlar Gelecek Partisi'ni ve diğer partileri de sayıyorlar. Efendim katkıları ne kadar oldu? Katkımızı nerede göreceksiniz biliyor musunuz? Altılı masanın kurulmasında, altılı masanın korunmasında, altılı masanın karşı karşıya kaldığı her riskte bütün müktesebatımız ve ağırlığımız da o masayı korumamızda göreceksiniz. Hiçbir hesap gözetmeden. Herkes bunu bilsin, hiçbir hesap gözetmeden. Bakınız, samimiyetle ifade ediyorum. Aynı yürekle konuştu bu ülkenin başbakanı. Maltepe Meydanı'nda Başbakan ve AK Parti Genel Başkanı olarak hangi heyecanı duymuşsam, hangi doğruları söylemişsem, hiç çekinmeden ve tereddüt etmeden Millet İttifakı'nın Maltepe mitinginde de aynı meydanda aynı şeyleri söyledim. Samsun'da aynı meydanda konuştum. Bursa'da aynı meydanda konuştum. Ankara'da. Şimdi hiç kimse benim iki dil kullandığımı görmedi. Ve şunu da samimiyetle ifade ediyorum. Teşekkür ediyorum. 2015 mitinglerinde beni alkışlayan AK Partilere de, coşkuyla karşılayan AK Partilere de teşekkür ediyorum. Onlar için biz bir umuttuk. Ve öyle bakıyorlardı bize, umutla bakıyorlardı. Hoca gelecek, bu partideki çürümeye son verecek diye. Şimdi karşıma gelip aynı şeyleri söylüyorlar. Ve şimdi İzmir'de, Konak Meydanı'nda, Maltepe'de, Samsun'da, bütün bu meydanlarda beni dinleyen Millet İttifakı seçmeni de aynı coşkuyla alkışladı. Çünkü biz dil ile değil yürekle konuşuruz, yürekle. Ve bu bizim için en büyük meziyettir. Toplumun iki kanadına da hitap edip iki kanadından da bu adam ve bunun ekibi dürüsttür denmesi Türkiye için Gelecek Partisi'nin en büyük sermayedir. Bazı medya kalemşörleri muhalefet adına hüküm ferma olacaklar. Bir takım şeyler söyleyeceklerine önce kendileri objektif basın ahlakı içinde davransınlar. Biz ne Beştepe'den esen tehditlere ne de muhalefet görüntüsü altında Millet İttifakı içinde bozgunculuk yapmak isteyenlere asla prim vermez, asla onların bu tavırları karşısında bir adım geri atmayız. Bu mücadelemizi 28 Mayıs'a kadar da sonra da sürdüreceğiz. Ahdimize sadıkız. Ne söz verdiysek yapıyoruz. 13. Cumhurbaşkanı adayımız Kılıçdaroğlu'nun seçilmesi için ve Türkiye'de bir gerçek anlamda bir yeni başlangıcın olması için gece gündüz çalışacağız. Siz de bunu alanda göstereceksiniz arkadaşlar. Şimdi Bu vesileyle bütün teşkilatlarımıza teşekkür ediyorum. Gittiğimde gördüm. Çok samimi gayretler içinde çalıştınız. Görmeyen görmez. Onlara bir şey anlatmak çok zor. Ama Gelecek Partisi kadroları bütün gayretlerini gösterdiler ve biz hak etmediğimiz bir şeyi almış değiliz. Biz bütün Millet İttifakı'nın ortak çabasının parçasıyız. Hiçbir şekilde nefs yapmadık, hiçbir şekilde kimseye kibir göstermedik, kimseye tepeden bakmadık ama asla bizi küçük görmeye ya da göstermeye çalışanlara da bir an bile onlar karşısında da sessiz kalmayız. Görecekler. Şu anda mecliste çok kuvvetli bir siyasi ekiple, 10 kişi değil mecliste olan, 10 kişi diye düşünmeyin. O 10 kişinin çıkardığı sesi göreceksiniz. O 10 kişi topluca, tek tek ve topluca adalet konusunda, şeffaflık konusunda, siyasi ahlak konusunda, liyakat konusunda öyle bir ses çıkaracaklar ki o meclisin en gür sesi biz olacağız. Hiç tereddütünüz olmasın. Değerli milletvekillerimizle yaptığımız toplantıda da kendilerine söyledim. Bugünkü toplantıdan itibaren alana derhal, onu da istismar etmeye kalkanlar oldu. Biz milletvekillerimizle alandaki faaliyetleri koordine etmek için toplandık. Şimdi de teşkilatlarımızı burada toplarken net olarak 28 Mayıs'a kadar gece gündüz çalışma ve sistematik bir şekilde bu propaganda faaliyetlerine, algı operasyonlarına karşı mücadele etme kararlılığıyla toplandık. Şunu ifade edeyim. Milletvekillerimiz, dediğim gibi bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Onlar şahsi bir mevkiye gelmediler. Her birisi Gelecek Partisi'nin bütün müktesebatının temsilcisidir. Her birisi şu veya bir ilden milletvekili olmuş olsalar bile bütün Türkiye'nin milletvekilidir. Bu arkadaşlarımız siyasi tecrübeleriyle, samimiyetleriyle, geçmişte Gelecek Partisi için ödedikleri bedeller ve verdikleri mücadeleyle inşallah önümüzdeki dönemde çığır açmamızı sağlayacak önemli bir ses olacaklar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Diğer yandan inşallah 28 Mayıs'ta seçimi kazanacak ve yürütmede de en etkin konumlarda gelecek kadroları yer alacak. Taraftar karşı bize hasım olanlar bile şu gerçeği kabul ediyorlar. En nitelikli kadrolar Gelecek Partisi'nde. Hangi alanı açarsanız alın, tek tek arkadaşlarımı saymayayım. Yürütmede inşallah sizin göstereceğiniz başarı, yürütmede bütün bu arkadaşlarımızın Türkiye müktesebatlarını Türkiye'nin geleceği için vermelerini sağlayacak.
Ve önümüzdeki dönemde tereddütsüz bir şekilde değişiminin öncüsü, lokomotifi biz olacağız. Bundan kimsenin tereddütü olmasın. Kimsenin dediklerine kulak asmayın. Biz 6 lider olarak ve 2 büyükşehir belediye başkanı, her birisiyle de hemen hemen her gün görüşüyoruz. Son derece uyumlu bir şekilde, iyi bir iş bölümüyle ve ortak bir tavırla 28 Mayıs'a yürüyoruz. Bu konuda bozgunculuk veya efendim bir şey bekleyenler, açmaz bekleyenler geçmişte yanıldılar, önümüzdeki günlerde de yanılırlar. Değerli gelecek gönüllüleri, değerli arkadaşlarım, 28 Mayıs bir eşiktir. Hiçbir şey o noktada o eşiği geçmedikçe kesin bir nihayete kavuşmuş anlamına gelmez. İnşallah 28 Mayıs'ta yeni bir ufka, yeni bir vizyona hep beraber yelken açacağız. Hep beraber yelken açacağız. Sizden bütün bu mücadelede emeği geçen bütün arkadaşlarıma, kurucularımıza, genel merkez yönetiminde bulunan parti yönetim kurulu üyelerimize, politika izleme kurulu üyelerimize, disiplin etik kurulu üyelerimize, il başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, seçim müşahitlerimize hepsine ve onların ailelerine teşekkürü bir borç biliyorum. Bütün il başkanlarımız önümüzdeki hafta içinde bugünden itibaren seçim müşahitlerini, gözlemcileri, sandık başında olacak olan bütün arkadaşlarımızı tekrar gözden geçirecek, değerlendirecekler ve sizden döner dönmez bulunduğunuz illerde sokak sokak, ev ev dolaşarak özellikle kadın kollarımız ve gençlik kollarımız bütün gençlere, bütün kadınlara ulaşarak bu yeni baharın müjdesini vermeniz. Bütün dileğimiz budur. İnşallah 28 Mayıs'ta hep beraber bu ismi gibi Türkiye'nin parlak geleceğine yürüyecek gelecek kadroları olarak yeni bir demokrasi şöleni bize nasip olur. Tekrar teşrifiniz dolayısıyla, emekleriniz dolayısıyla teşekkür ediyorum. Allah yolumuzu açık, istikametimizi doğru, ayaklarımızı sabit, yüreklerimizi engin, soframızı açık eylesin. Allah'a emanet olun.